Siz mükemmel olun. Ben sadece mutlu olmak istiyorum. Bir insan birisini seviyorsa olduğu gibi sever. Olmasını istediği gibi değil. Beni üzen herkesle arama mesafe koydum. Biz insanları üzmemek için uğraşırken onlar bizi kırıp geçiyor. Anladım ki senin sevdiğine değil, seni sevene değer vereceksin. Hayatım gerçek yüzünü görmediğim sahte insanlarla dolu. Dost, herkes çekip gittiğinde çıkıp gelendir. Kaderimdin, hayal oldun şimdi. Bazı yaraların üzerini